Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'de yeni gelen bıçağı trade'lemeye çalışacağız. Bu bıçağı nasıl aldım derseniz eğer, tabii ki de buradaki şeyi toplayarak şey yapamam. Tabii ki de toplayamam okullar yüzünden. Zaten 2 hafta, ama 2 hafta diyorum işte, 2 günde zaten hafta sonunda da şey yapamam. Toplayamam bu kadar şeyi. Buna ben trade'le aldım tabii ki de. Legendary verdim buna. İnşallah güzel şeyler verirler, yoksa Legendary'm boşa gitmiş olacak. Bir de hangi Legendary derseniz Rune diye bir tane bıçak var, onu verdim. Hangi kutudan çıkıyordu ya? Bu mu? Yok, bu değil. Ha, bu mu? Buydu bu. Rengi buydu. Mücevhermiş ismi. Ben Türkçe kullandığım için ismi farklı gözüküyor tabii ki de. Bir şarkı açarsa işte tedbirimizi alalım. Şuradaki şeyimizi kapatalım. Bir de ben bu bıçağın şuradaki şu silahımla çok aşırı uyumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü baksanıza ikisi de çok şey oluyor bence. Çok güzel set oldular. Ama bu Ginger Luger'ın asıl şeyi bu. Bununla bayağı aşırı iyi uyuyorlar. Ama tabii ki de ben bunu daha iyi uyduruyorum. Daha iyi yani. Şimdi bunun ismi ne? Evet, bunun ismi İngilizce'de. İngilizce yapalım şunu. Çünkü benim girdiğim server İngilizce. Ha, Pumpkin Pie. Trading. Trade Pumpkin <laughs> yazdım da neyse. Bakalım buna Ice Blaster ama yok. Onu vermedi. Hayır. Katil geldi. Kaç kaç kaç. Büyük ihtimal öleceğiz de neyse. Biz yine de kaçma şeyimizi deneyelim. Şerif nerede? Burada. Şerif is here. Katil is here. Gel bakalım katil. Hayır, bıçak fırlatıyor. Aha, sıktım. Yes be. İşte katillik. Daha doğrusu şeriflik. Bakalım Pumpkin Pie'ye ne verecek? Tabii ki de bunu hayatta vermem bu arada. Bir de bunun valusunun kaç olduğunu bilmiyorum ama inşallah birin üstünde bir valusu vardır, yoksa boşuna ben Legendary verdim. Ice Wing verseler bile kabulüm bu arada şu an.
Trading Pumpkin Pie. Lütfen bir şey verin. Godly veya Ice Wing. Ben bunu Ice Wing'e bile razıyım yani. Tamam, Legendary'e de razıyım artık. Çünkü hiç kimse trade atmıyor. Veya benim girdiğim serverdan dolayı o da olabilir. Evet, ben buraya oyun oynamaya gelmedim. O yüzden diğer serverda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni serverıma geldim. Umarım bu server güzel olur da bu server neyce konuş acaba? İspanyolca olabilir. Ama bilmiyorum. Trading Pumpkin Pie. Lütfen güzel bir şey verin. Burada bir şey yazıyor. Thanksgiving Event. Evet, bir şey anladıysam Thanks'i biliyorum sadece. Başka da bilmiyorum. He, bir de event'i biliyorum. Giving neydi ya? Vermek miydi neydi? Onun gibi bir şey. Anlaşılan insanlar bize trade atmayacak. O zaman ben trade atarım. Çünkü neden olmasın? Anlaşılan biz bu bıçağı tradeleyemeyeceğiz. O zaman biz de başka godly'leri tradelemeye çalışalım. Mesela bu hayatı şu Ice Blaster'a tradeleyebiliriz. Belki verir. Veriyor mu? Verirse bu arada cidden veririm. Hayır, vermedi. Cidden şaka yapıyorlar ha. Godly'ye gidiyorlar, böyle kötü çöpten bir şey veriyorlar. He, gel bakalım. Sanırım kabul. Verecekse. Veriyor mu? Hayır, Luger istiyor. Luger ben 70 volu. Piksel de şey, ben ona hiç değmez valla. Ben vermem Luger'e. Çok değersiz ben. Değerli de Luger'e veremem. Luger bence benim için gayet şey, yani bu gördüğünüz Luger değil, şu Luger'dan söz ediyor. Ama veremem. Sanırım bu serverda da trade yapamayacağız. Neden benim girdiğim serverlarda trade sunucusu olmuyor? Video dışında ben trade yapmaya çalışıyorum. Video dışında bayağı güzel serverlara denk geliyorum. Hatta güzel trade'ler yapıyorum. Ama video çektiğim zaman çok kötü serverlara denk geliyorum. Neden? Neden? Neden?
Neyse, o zaman diğer serverda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Ve bence bu server gayet iyi. Bu sefer ben Luger'ı trade'lemeye çalışacağım. Trading Luger. Çünkü cidden bu arkamdaki bıçağa hiçbir şey vermiyorlar. Verirlerse de böyle kötü bıçaklar veriyorlar, böyle common kötü. Şimdi birilerine trade atalım. Bunun Luger'ı varmış. Vermez bize zaten. Waves varmış. Bunun Waves kaç volu olduğunu bilmiyorum. Ama Volus en son böyle bir 300 falan düşmüş olabilir. Şu Pixel ve Blaster'a versem mi acaba diyeceğim de değmez bence ya. Ya bilmiyorum ne vereceklerini de. Neyi varmış bunun hiçbir şey. Şu Orsetto Yulila diye biri var. Ona şey yapayım belki. Buna bir şey verir. Buna bir şey verir misin? Luger koydu, tamam. O zaman bu ve buna sete ne verirsin? Geberdim. <laughs> Ve decline. Evet, buna mı versem acaba da bu var zaten bende. Luger'a trade attı büyük ihtimalle. Hayır, veremem bunlara. Aşırı kötü. Luger'ın bence baya altında kalır bunlar. Düzgün bir trade yapamıyorum. Neden? Neden güzel bir trade yapamıyorum? O zaman diğer serverda görüşürüz. Bugün bayağı server değiştirdik ama neyse. Umarım bu emeğimizin karşılığını alabiliriz. Neyse, diğer serverda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir teklif buldum. Blaster, yani virtual set midir, Blaster set midir nedir? Bu Ameris seti alıyorum. Şimdi buna bastıktan sonra alıyorum. 1, 2, 3. Aldım. Arkadaşlar aldım. Vallahi aldım. Umarım lose yapmamışımdır. Valularını bilmiyorum. Arkadaşlar bir de ben takipçimle trade yaptım. Leyla'yla. Gerçekten çok tatlı bir takipçim. Umarım güzel bir şey almışımdır. Ameli seti ben gerçekten seviyorum ama karakterimde çok güzel, hoş durmuyor. Videodayım. Videodayım dedim. Ok yazıyor. Evet, videodayım deyince Leyla'nın tepkisi. <laughs> Zor. Abone olunlar diyor.
<laughs> Ve like dedim. Ve şu an Assassin moddayız arkadaşlar. Ben bu setimle birazcık şey yapmak istiyorum. Oynamak istiyorum bir turluk. Sonra da yavaştan videomuzu sonlandırırız. Bu videoda boş durmadık yani. Şu an şuradaki kişiyi öldüreceğim de kaçıyor. Evet, fırlattım ama büyük ihtimalle onu öldürmem gerekmiyordu. Ben çok da diplere çıkmak istemiyorum. Evet, kim kimi öldürdüğünü şu an bilmiyorum. Ama oynaması gerçekten çok güzel. Bıçağın boyu çok büyük yani. Ve kazanan arkadaşım. Arkadaşımın avatarı da çok güzel. Baksanıza ya, kediyle. Çok tatlı. Benim en sevdiğim hayvan. Yani o anlamda değil. Avatarı en sevdiğim şeyden yapmış. Şu kedi şapkası çok tatlı cidden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte, takipçimle birlikte trade yaptık. Virtual set verdim. Ameri set aldım. Bence gayet iyi. Çünkü ben bu Ameri seti gerçekten çok seviyorum. Win mi lose yaptım mı bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Veya fair. İsterseniz ikisinden birini yazarsanız sevinirim. Win mi lose mu fair mi diye. Her neyse, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı da kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.